Merhaba arkadaşlar. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak araç arayanların en çok merak ettikleri konu, şimdi otomobil bulursak alalım mı yoksa bekleyelim mi konusu. Bu konuda çok fazla soru geliyor. Kendi fikrimi beyan etmek istiyorum sizlere. Yıl sonu yaklaştıkça otomobil piyasası son kullanıcılar için olumlu durumlarla karşı karşıya kalıyor. Ağustos ayında otomobil satışları Haziran ve Temmuz aylarına göre yüzde yirmi beş daha az sıfır otomobil satılmış. İkinci elde bu rakam daha fazla. Ö T V indirimi gelecek beklentisi içinde olan kişiler alımları bu indirimleri bekledikleri için ertelediler. İkinci el alacaklar da Ö T V indirimi gelirse şu an alacağımız ikinci el parasına sıfır araç alırız diye beklemeye başladılar. Böylece otomobil piyasasında bu işten büyük para kazanan vurguncular tam anlamıyla çöktüler. Ağustos ayında yüzde yedilik fiyat düşüşü oldu. altı bin kilometre altı ay kanunundan sonra. altı ay altı bin kilometre kanunundan sonra galeriler ellerindeki araçları piyasaya çıkarınca bu sefer de araç bolluğundan dolayı talepler azaldı. Araçlar piyasaya çıkıyorsa mutlaka kesin Ö T V indirimi gelecek beklentisi de oluştu. Ve tüm bu nedenlerden dolayı araç satışı durma noktasına geldi. Bakmayın siz yüzde yirmi beş azaldı haberlerine. Bu rakam kesinlikle çok daha fazla. Ama halka tam rakam verilmiyor ki bakın siz birlik olup birlikte hareket ederseniz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz mesajı verilmek istenmiyor. Şimdi asıl konumuza dönmek gerekirse Ö T V muafiyetli araç alma niyetinde olan arkadaşlarımız da üst model otomobil alabilmek için Ö T V muafiyeti üst limitinin arttırılacağı Ocak ayını bekliyorlar. Ö T V muafiyeti üst limiti kaldırılmayacak. Sadece değiştirilecek. Ama bu rakamın bazı sitelerde bir milyonun üstünde olacağı, yeniden değerleme tutarlarına göre kesin rakamın bir milyonun üstünde tutulacağı söyleniyor. Kesinlikle bu haberlere inanmayın arkadaşlar. Şu an enflasyon yüzde yüz seksen sekiz. Ama siz bu oranda zam alıyor musunuz? Hayır. Limit arttırımı da aynı mantık üzerinden artacak. Ortalama herkesin beklediği rakam yedi yüz bin yedi yüz elli bin T L arası. Ama seçim yatırımı olarak bu biraz daha yüksek olabilir. Ekonomi daha kötüye giderse altı yüz bin T L yaptık Ö T V muafiyeti üst limitini derlerse de kimse şaşırmasın. Çünkü devletin en büyük dördüncü kazanç kapısı Ö T V vergileri. Zaten bu kadar katı kuralların getirilmesi ve uygulanması da bu yüzden. Devlet en büyük gelir kalemlerinden biri olan Ö T V'yi devre dışı bırakmak istemiyor. Gelir gider dengesini bozmamak için.
Şu an Ö T V muafiyetli otomobil almak istiyorsunuz. Ama bir yandan da Ö T V muafiyeti üst limit değişikliğini beklemek istiyorsunuz. Belki daha kaliteli araç alabilirim diye. İkilemde kalan arkadaşlar için şu an otomobil almanın veya Ocak ayını beklemenin artı ve eksileri şunlar arkadaşlar. Ocak ayı Ö T V muafiyeti üst limiti arttırımı toplumda sanki yanlış anlaşılmış gibi. Çünkü bana gelen telefonlardan da bunu anlıyorum. Daha dün görüştüğümüz bir abimiz Ö T V muafiyeti üst limiti Ocak'ta çok artacakmış ve Ö T V indirimi de içinde olacağı için çok kaliteli araçlar alabilecekmişiz, doğru mu dedi. Arkadaşlar, Ö T V muafiyeti üst limiti üç ay sonra artacak ama beklentilerin üzerine çıkmayacak bu rakam. Ülkenin gerçekleri ortada. Diyelim ki siz B S U V bir otomobil alacaksınız. Aklınızda da Nissan Juke var diyelim. Bu aracın en düşük otomatik vitesli modeli olan Tekna bir sıfırı şu an yedi yüz otuz beş bin T L'ye alabiliyorsunuz. Ocak ayını beklediniz, muafiyet üst sınırı artsın da alalım diye. Öncelikle üç ayda bu aracın doğal seyrinde fiyatı artacak. Çünkü geçmiş aylara baktığımızda bu hep böyle olmuş. Temmuz ayında kırk bin T L artmış mesela aracın fiyatı. üç ay içinde elli bin T L zam gelse ki daha fazla da gelebilir. Yeni yıla girdiğimizde bir de bayilerin yeni yıl zamları da var. elli bin T L daha zam gelirse aracın fiyatı çıkacak sekiz yüz otuz beş bin T L'ye. Bu durumda hem yine Ö T V muafiyeti üst limitini geçebilir aracın parası, hem de siz bu araca beş yüz bin T L bandında bir rakam ödemek zorunda kalacaksınız, muafiyet kapsamına girse bile. Yani kimse size bu aracı bedava vermeyecek. Cebinizden yarım milyon çıkmış olacak. Türkiye'de kaç engellinin veya yakınının bu kadar birikimi var ki? Yani toplumda oluşan Ö T V muafiyeti üst limiti artacak, her şey güllük gülistanlık olacak, kolay araba alma durumu olacak yanılgısı sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Gerçekçi düşünmede fayda var. Ö T V muafiyeti üst limiti artsa da çoğu otomobil yine muafiyete girmeyebilir veya yakın zamanda muafiyetten çıkmış olabilir. Bunu da hesaplayın ve cebinizden çıkacak olan rakamı da hesaplayın. Hele ki kredi ile otomobil hayalleri kuranlar taşıt kredisi vadelerinin çok düşürüldüğünü de hesaba katsınlar ve devasa taşıt kredisi faiz oranlarını da düşünsünler. Peki otomobil almak isteyenler ne yapsınlar? Düşündükleri aracı değil, bir alt segment bile araç bulurlarsa almalarını tavsiye ederim. Çünkü gelecek olan araç zamlarından etkilenmemiş olurlar. Bir de şu aylarda bazı markalar satılmayan araçlarını çeşitli kampanyalara sokup gayet makul fiyattan Ö T V muafiyetiyle satabiliyorlar. Ve önümüzdeki dönemde de bu kampanyalar devam edecek belli. Ocak ayına kadar ellerinde kalan stokları eritmeye çalışacaklar. Bunun videosunu da yapıyorum.
Benim Ö T V muafiyetli araç alma hakkım olsa ben beklemem. Mesela dört ay sonra Nissan Juke'a beş yüz bin T L vereceğime şimdi Dacia Duster'a iki yüz altmış bin T L veririm. Tabii bu tamamen benim kişisel görüşüm. Türkiye'de ekonomi de siyaset de anlık değişiyor. Geleceğin ne getireceği belli olmadığı için elimize geçen fırsatları da değerlendirmek lazım. Otomobil fiyatlarını etkileyen çok parametre var ve maalesef bunların hiçbiri bizden yana değil. Çok az otomobil satışına göre bile fiyatlar düşmüyorsa bu parametrelerden bir ikisi gerçekleştiğinde gelecek olan zamları veya handikapları siz düşünün. Sonuç olarak beş yüz bin T L bandında parası olan S U V tarzı araç bakanlar Ocak ayı Ö T V muafiyeti üst limitinin arttırımını bekleyebilirler. Fakat muafiyetli olarak iki yüz elli bin T L, üç yüz bin T L'lik araç bakanlar şu an yıl sonu kampanyaları dahilinde düşündüklerine yakın araç bulurlarsa sakın kaçırmasınlar. Yıl sonu itibariyle elde kalan araçların piyasaya sürülmesinden faydalansınlar derim. Tabi söylediğim gibi bu benim kişisel fikrim. Birçok marka bundan dolayı bizimle iletişime geçiyor. Yıl başlarında ortaya çıkmayan araçlar piyasaya düşmeye başladı. Hatta muafiyeti aşan araçlar bile muafiyetli satılmaya başlandı. Sürekli bu araçlar hakkında haberler de yapacağız. Takipte kalın sevgili dostlarım. Tekerinize taş değmesin.